Şu, e, turşular e, aslında küçük ama biraz daha küçültelim.
Skandal. Patatesleri unuttuk. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. E, kuymak videomuzdan sonra e, beğenileriniz ve e, tıklanmalarınız neticesinde yeni bir video çekiyoruz. Bugün e, patates haşladık, turşu kavuracağız. O şekilde bir e, kahvaltı hazırlayacağız. Bakalım neler olacak. Evet Fido, başla bakalım.
Tamam, önce böyle göz kararı. Ben biraz ölçülü yapamıyorum. Göz kararı yapıyorum.
Hı.
Babaanne usulü.
Hadi bakalım.
Ee, önce e,
İnşallah o günleri de görürüz, babaanne olacağın günleri.
<laughs> sonra soğanımızı e, koyuyoruz.
<laughs> Koyalım.
Böyle soğanı önce boşaltalım. Şunu tabak alabilir miyim orada? Tabak.
Turşu kavurma bizim Doğu Karadeniz'e özgü bir şey mi? Diğer yörelerde de oluyor mu turşu kavurma?
Yani artık oluyor. Artık e, dijital çağda <laughs> yaşıyoruz ya. O yüzden e,
Ama yani kökeni bura mı yani? Sen bilirsin bu işleri.
kökeni burası.
Hmm.
Kökeni Karadeniz.
Ama asıl orijinali fasulye kavurması değil mi yani?
E, evet, asıl.
Orijinal olanı da bu.
Evet.
Şimdi biz e, lahana, beyaz lahana kavuruyoruz ama e, bir dahakine o zaman bize fasulye kavurursun ya.
Şu anda elde e, lahana olunca lahanayı yaptık. Birazcık daha. Şimdi Deniz, normalde e, bu soğan jülyen böyle doğrandı.
Sözünü de alalım mı?
Biraz kalın doğradık ama olsun, yapacak bir şey yok. E, veriyorum, veriyorum.
Fasulyenin sözünü veriyor muyuz? Tamam. <laughs>
Senden kurtuluş yok. Şey, e, ben normalde kekik koyuyorum lahana turşusuna. Burada koymazlar.
Öyle mi? Hmm.
Burada koymazlar ama ben kek, kekik seven birisi olarak kekiğin çok yakıştığını düşünüyorum.
Ben de ilk defa duydum bak şimdi bunu. Hmm.
Kekik sevenler deneyebilir.
Tamam.
Koydum.
Sen şu an ne koydun baharat olarak içine?
Sadece kekik koydum.
Sadece kekik.
Şimdi bu böyle e, kısık ateşte bir e, şey yapılması lazım, kavrulması lazım. O kavrulurken de
Ne kadar kavrulur?
işte e, soğanlar karamelize olacak yani.
beş dakika falan mı? Kendini bırakana kadar iyice.
Pembeleşecek.
Tamam.
Aslında küçük ama biraz daha küçültelim. Ee, evet.
Küçültelim. Milletin boğazına takılır, matılır.
Şimdi bizim arkadaşlarımız kibar insancıklar.
Allah muhafaza. Evet.
<laughs>
<laughs>
Yani büyük değil. Kurarken zaten küçük <laughs> kurmuştum.
Hocam havucu doğramaz hocam.
Evet, şeyden sonra. Soğandan sonra azıcık lezzet versin diye ve turşunun böyle acımtırak e, ekşi tadını bir hafif kırsın diye ben e, havuç koyuyorum ama normalde havucu turşuya koyarlar kurdukları zaman.
Hı.
Ben turşu da bu turşu da olmadığı için şimdi rendeleyip koydum. Şimdi bunu sıkacağız.
Sıkalım. Bilekliğin de güzelmiş.
Evet, e, Deniz diye bir arkadaşım var sağ olsun. O hediye etti. Bu öğretmenlik, öğretmenler günü için bu da Deniz diye bir arkadaşım hediye etti.
Manzaramızı tabii yine her zamanki gibi çekmesek olmaz.
Fasulye saatiniz mi hocam?
Yok.
Ne gülüyorsunuz orada bakayım? Aynen Fido, sade kurmuşsun bu turşuyu sen.
O anda
Niye malzemeden çaldın?
evet, o an bakkala gidecek kişiyi bulamadım.
Hmm.
Ee, evde de sadece lahana vardı.
Cevdet neredeydi?
Dedim ki kuru vereyim. Cevdet neredeydi? Okuldadır herhalde, hatırlamıyorum.
Hmm.
Yoksa cebren ve hileyle gönderirdim markete.
Hmm.
Kurtulmuş oldu benim cebren ve hilemden.
Evet Fido, şimdi ne yapıyoruz?
Ee, şu anda bekliyoruz soğanın. Ee, <laughs> evet. Salça koyalım. Beklemeyi sevmediğimiz için <laughs> salça koyalım.
Bekle, bekletmeyelim soğanları.
Evet.
Sevenler kavursun.
Bu salça doğal gün kurusu. Ee, böyle Antep'ten gelen özel bir salça.
Antep'ten. Vallahi.
Evet. E, o yüzden bak işte e, öyle olduğu için bunu koyalım.
Ama maşallah hiç ezilmiyor ha, macun gibi.
Bunu iyice satışı vardır herhalde de yani ben bilmiyorum, çok ayrıntılı bilmiyorum.
Satışı var mı hocam?
Ancak kendini alır zaten ya. Başkası için bilmez.
Sana aldığım nar ekşileri gözüne dizine dursun diyeceğim.
Tövbe estağfurullah.
Bir şey katı oldu yani.
Nasıl?
Çok katı.
Evet evet, hiç dağılmıyor salça baksana.
Katı ve şey, hı hı. Ama gün kurusu ve şey güzel bir salça yani.
Maşallah. Baksana kıpkırmızı oldu.
Bak hemen hemen şey veriyor. Bu kadar da koyulmaz işte, bu salçanın birazcık çok koymuş olduk salçayı. Biraz daha az.
Olsun, salçalı olsun.
Siz hocam bunun satışını öğrenin.
Normalde bunu e, salça koymaz aslında. Karadenizliler turşu kavurmasına salça koymazlar.
Yok koruz. Biz koruz.
E, yok, genelde koymazlar.
Koyarız dedim. Bir muhalefet oluştu.
Ama bazı salça seven ve salçanın lezzet verdiğine inananlar koyuyor.
Koyarız dedim.
Sen Seyman, Seyman'a reklamlar arada.
Evet arkadaşlar, videoda videoda tartış, stüdyoda tartışma çıktı.
Yok, kayıt almayın.
<laughs> Şunu bir şunu bir netleştirelim.
Çok güzel tat veriyor.
Şimdi salçaya orijinalinde koyuluyor mu?
Karadeniz'de yemeklere salça çok az koyulur. Lahana yemekleri de, e, turşu kavurması da azdır.
Evet. Seven koyuyor.
Ama e, mesela bazı insanlar salçanın çok lezzet verdiğine inanır, benim gibi.
Hı.
Ben salçasız hiçbir şey yapmam.
Biz koruz.
Dur.
Ekliyoruz. Az önce demiştim ya, rendelediğimiz havucu ekliyoruz. Birazcık tat versin diye. Bu şekilde de bir iki üç dakika beklesin. Zaten havucun çok canı yok. Hemen pişer.
Burada patatesler oldu mu?
Evet, patatesler oldu. Patatesleri şimdi süzdüreceğiz.
Bu patates yani turşunun yanında olmazsa olmaz mıdır?
Karadeniz'de öyledir. Turşunun yanında patates ikiz gibiler. Olmaz.
Allah Allah. Ben, ben de aynı yöredenim ama ilk defa duyuyorum. Ne?
Ve küçük küçük dilimlediğimiz turşuyu bunun üstüne koyacağım. Şöyle.
Tam yağ erimeden mi?
Ee, yani onu çok şey yapmadım. Aslında e, erise de olur, erimese de olur. Zaten eriyecek.
Erimese de olur.
Problem yok.
Aynen.
Yani ben öyle çok şeye bakmıyorum.
Fido Karabalta gidiyordu bakalım. Allah sonumuzu hayretsin.
Evet, biraz öyle. El lezzeti. <laughs>
Allah sonumuzu hayretsin.
Hmm.
Oo. Fido kaç kişilik şimdi oldu bu?
Yani senin gibilere göre bir kişilik.
<laughs>
Ama <laughs> gurbet gibilere göre <laughs> beş altı kişilik.
Skandal. Patatesleri unuttu. <laughs>
E tabii e başında üç tane müfettiş olunca işler böyle dönüyor. En kötü müfettiş de Sevim Hanım. Hiç söylemiyor gerçeği. Ucundan azıcık tutun, <laughs> şey, kuymak gibi.
Bir şey olmaz. O zaman hemen su sıcak su dökeyim.
Evet. Sıcak.
Olsun olsun, yanık yanık daha güzel.
Yanıkları Deniz yiyecek.
Onu kuma sıcak su dökeyim bir daha. Aa.
Yanıyoruz.
Bu şekilde karıştırmadan şöyle birkaç dakika bekleyecek, sonra karıştıracağım. Tamam.
Evet. Onu da yanana kadar bekliyor muyuz?
Yok, bu yanana kadar ben <laughs> beni kızdırma. Beklemiyoruz.
Tamam hocam, sayın hocam. Aldık muhabbete. Yaktık patatesleri.
Açıyoruz kapağını.
Açıyor susamaz.
Açtıktan sonra şöyle altının üstüne getirerek buna tuz bir şey koymuyoruz. Turşu zaten tuzlu.
Hmm.
Bu salça da haliyle tuzlu.
Bu da tuzlu.
Evet.
İnşallah tansiyondan bu sabah.
Yok, bir şey olmaz.
Hmm.
Biz alışmışız. Tabii iri iri soğanlardan bir şey kalmadı. Bu turşu kavurmasına
Fido kaç, kaç yaşından beri yemek yapıyorsun?
bilmiyorum ki.
Meslekte kaçıncı yılın?
Onu da bilmiyorum. Ne işin var senin oralarda?
Yani aşçılıkta.
Aşçılıkta doğdum doğalı yapıyorum. Annemin tek kızı olarak, evin tek kızı olarak.
Anasının tek kızı.
Evet.
Nazlı büyümüş.
Belli nazlı büyüme. Buradan birkaç dakikada pişip alacağız.
Ondan sonra hazır diyorsun.
Bitiriyor.
Ne oldu?
Oldu artık.
Oldu mu?
Altını kapatıyoruz.
Haydi bakalım.
Bak gördüğünüz üzere altında yok.
Ee, yanmaya ramak kalmış.
Altında su kalmadı ama bu turşu kavurması.
Ee, ha, kalmayacak mı su altında?
Lahana yemeği değil. Yani zaten kalmayacak. Evet. Bu şekilde afiyet olsun arkadaşlarımıza. Bol şifa olsun.
Evet, Fido eline koluna sağlık.
Lahana turşusu zaten şifadır. Bir de senle ben yapınca tam şifa oldu.
Evet, e, o zaman sloganı alalım Fido.
Neydi?
Kanala abone olmayı.
<laughs> Kanala abone olmayı,
Allah iyiliğini vermesin.
paylaşmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir sonraki videoda hangi Doğu Karadeniz yemeğini yapmamızı istiyorsanız yorumlarda yazın. Onu yapalım arkadaşlar.